Merhaba arkadaşlar, Dikkat Hoca Vaa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle asal sayılar konusunu işleyeceğiz. Kanalın zil sesini açarsanız canlı yayınlardan ve yeni yüklenen videolardan haberiniz olacaktır. Hemen başlayalım. Asal sayı ne demek? Biliyoruzdur zaten bunu. Sadece 1'e ve sadece kendisine bölünebilen sayılara asal sayılar diyoruz. En küçük asal sayımız 2 ve 2 asal sayıların içerisinde çift olan tek asal sayımızdır. Birkaç tane yazarsak şöyle asal sayı 2, 3, 5, 7, 11 değil mi? Bunlar sadece 1'e ve kendisine bölünüyor. 13, 17, 19 mesela 21 asal değil. Niye? 3'e ve 7'ye bölünüyor. 23, 29 bunlar asal sayılar. Sonsuz tane asal sayımız vardır bizim diyeceğim. Bu arada mesela şöyle bir şey sorsam, eksi 20 ile artı 20 arasındaki asal sayılar kaç tanedir desem. Şimdi sakın eksi 20'den öncekileri yani saymıyoruz. Yani eksi 19 asal değil. Bak ne dedim buraya? En küçük asal sayımız 2'dir. O zaman kimden başlayacağım? 2'den. Çok önemli burası. Negatif sayıların asallığı söz konusu değildir. O zaman 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 ve 19. Kaç tane soruyorsa bana 2, 4, 6, 8 mi? Kaç tane asal varmış burada? 8 tane diyeceğim. Sakın eksileri almıyoruz. Bunu özellikle bir kez daha altını çizeyim istiyorum. Hemen bir örnek bakalım. A ve B doğal sayı olmak üzere A kare eksi B kare 23'müş. A ile B'nin çarpımını soruyor. Şu iki kare farkını biliyorum. A eksi B, A artı B. Eğer iki kare farkını bilmiyorsanız çarpanları ayırma videolarını izlemeyi unutmayınız. İki kare farkı için özel bir videomuz var. İki sayının çarpımı 23'müş. 23 asal bir sayı. Bu ne demek? Bir tanesi 1, bir tanesi kendisidir demek. Neden bu 23 bu 1 değil? Doğal sayı olduğu için. Farkları 1 olacakmış, toplamları da 23. Ben aslında ardışık sayılardan şunu biliyorum. Farkları 1 ise ardışık sayı. Ardışık iki tane sayının toplamı 23. 23 2'ye bölersen 11,5 mu olur? 11,5 kimle kim arasındadır? 11 ile 12 mi? A 12'dir o zaman, B de 11'dir. Bunu göremediysen eğer sen ne yapıyorsun? O zaman sen şuradan iki bilinmeyenli denklemi çözerek 2A 24, A 12'yi buluyorsun. Ama farkları 1 olunca ardışık sayılara artık uyanman gerekiyor. Ardışık sayılar videolarını mutlaka izleyelim ve mutlaka farkında olalım. A 12 ise B de 11. Çarpımlarını sormuş bana. 12 ile 11'i çarparsam 120, 132 mi olur? Demek ki çarpımları ne gelecektir? 132. Başka bir soruya bakalım.
X, Y, Z birbirinden farklı asal sayılardır. Şu toplamı en az diyor. Biz en büyük en küçük değer sorularında görmüştük bunları. Birbirinden farklı en küçük asalları vereceğim. Ne vereceğim o zaman? 2, 3, 5. Hangisine neyi vereceğim? Kat sayısı büyük olana 2'yi vereceğim. Bir sonrakine 3'ü vereceğim. En küçük olana da kimi vereceğim bu durumda? 5 vereceğim. Çarptım hemen şunları. 10, 14 ve 15. 24, 29, 39 mu olacaktır? Aynen öyle olacaktır. Devam edelim. A, B, C asal sayılar. A kare eksi C kare B'ye eşitmiş. Hemen şu iki kare farkını tekrar düzenledim. Ne dedim buna? A eksi C'ye A artı C. B'ye mi eşitmiş? Bize de toplamlarını soruyor. Şimdi B asalsa burası 1, burası da B'ye mi eşittir bu durumda? A eksi C 1 ise ve bunlar asalsa farkları 1 olan asal tek biliyorum zaten 3 ile 2. B de bunların toplamına eşitmiş. Yani kaça eşitmiş? 5'e. Toplamlarını sormuş bana. Ne gelecektir? 10. Bir daha söylüyorum. Nereden uyandım? Farkları 1 olan ve asal olan diyor. Farkları 1 olan ardışık asallar bir tek kimimiz var? 2 ve 3'ümüz var. B de toplamları olduğuna göre 5 olacaktır diyeceğim. Yani konular birleşiyor artık yavaş yavaş. Umarım bunların farkındayızdır. Devam edelim. A kare, çok pardon, A demiş, şu ifadeyi vermiş. Dikkatli okuyalım. B ve C tam sayıymış, A da asal sayıymış. A'nın C cinsinden değerini soruyor değil mi? Cinsi sorularını seviyor ÖSYM. Ben şurada şey gördüm. Hepsinde ortak B parantezine alırsam. B eksi 2C artı 3 müdür bu? Gene aynı şeyi söyleyeceğim. A asalmış. A asalsa yani ya 1 ya A olacak. Ama B 1'den büyük dediğine göre o zaman burası 1'e eşit olacak. Burası da A da yani bu durumda kime eşit olacakmış? B'ye. B eksi 2C artı 3 1'e mi eşitmiş? B'yi yalnız bırakayım. 2C artı 3'ü karşıya attım, eksi 3. B de 2C eksi 2 midir? Bize kimi sormuştu bu? A'yı ve ne cinsinden istiyordu? C cinsinden. B'ye eşit. Demek ki A'nın değeri ne olacakmış? 2C eksi 2. Sakın değer vererek uğraşmıyoruz. Çünkü o sonsuz, yani tam sayıda diyor bir de. Eksi artı durumlar da var. Öyle çözmemiz son derece zor olur. Geldik aralarında asal sayılara.
Aralarında asal sayılar şu demek. Ortak bölenleri sadece 1 olacak. 4 ve 9 gibi. Bak 4 asal değil, 9 da asal değil. Ama 4 ve 9'u bölen ortak kim var? 1. 4 2'ye bölünür, 9 bölünmez. 9 3'e bölünür, 4 bölünmez. İkisini de bölen ortak kim var? 1. 1 ve 12 gibi. Burası önemli. OBEPOKEK'te de konuşacağım. 1 her sayıyla aralarında asaldır. Bu da tamam. 6, 12, 25 aralarında asal mıdır? Sakın 6 ve 12 6'ya bölünür deme. Neden? Ben ikisini böleni aramıyorum. Ben üçünü de ortak böleni arıyorum. Üçünü de ortak bölen sadece kimimiz var? Birimiz var. O yüzden 6, 12 ve 25'te aralarında asaldır. Özellikle OBEPOKEK'te bu konu son derece birbirine dolanıyor. O yüzden burası önemli bir kavram bizim için. Geldim bir örnek. 3a eksi 4 ile b artı 8 aralarında asalmış. Tamam. Oran da 42 bölü 33'müş. A ve B toplamını soruyor. Şimdi 42 ve 33 ortak bölenleri var. O zaman ben bunları ortak bölenleri 1 olana dek sadeleştirmek durumundayım. 3'e mi bölünürler bunlar? Bu 14, bu da 11 olur. 14 ile 11'i ortak bölen bir sayı var mı birden başka? Yok. O zaman bu şu demek. 3a eksi 4 14'e eşit. B artı 8 de 11'e eşit demek. Buradan hemen bulalım. 3a 18 ise a'mız 6'dır. B'miz de kaçmış? 3. Toplamlarını sormuş bana. 6 ve 3'ün toplamı ne gelecektir? 9. Devam edelim. Güzel bir soru. X eksi y ile y artı z aralarında asaldır. Ve şu ifadeyi vermiş bana. Bu sefer biraz önceki gibi hazır formda verilmemiş. Demek ki ben bunun için birazcık uğraşacağım. Nasıl? X eksi y oluşturacağım. Burada 8x var. 8y lazım. Şu 15y'yi parçalarsam 8y ve 15y diye. 8y'yi karşıya alayım. Burası da 7y artı 7z oldu mu? Çok da güzel oldu. 8 parantezine alırsam x eksi y. 7 parantezine alırsam y artı z. Bak oluşturdum mu bunları? X eksi y ile y artı z. Demek ki bunu oluşturma çabasına gireceğim. Bunlar aralarında asalsa o zaman burası 7'dir. Burası da 8'dir. Sakın katlarını düşünme. İşte 14 ile 16 olur mu hocam? Olmaz. Neden? 14 ile 16 2'ye bölünür. Bize ne lazım? Aralarında asal. O yüzden tek seçenek buranın 7 olmasıdır. Buranın da 8 olmasıdır. X eksi y 7'ymiş. X artı z de 8'miş. Kimi sormuş bize? Çok pardon, şurası y artı z'ymiş. 8'miş. X artı z'yi sormuş. Taraf tarafa toplarsam x artı z'miz ne gelecektir? 15 gelecektir diyeceğim.
Bir de asal çarpanları ayırmayı konuşalım. 150 sayısının asal çarpanlarının toplamı diyor. Bak 150 sayısını şöyle yazamazsın. 15 çarpı 10 diyemezsin. Bu çarpanlarına ayrılmış şeklidir. Bize ne diyor? Asal çarpan diyor. Yani 25 ile 6 da yazamazsın. 25 de asal değil, 6 da asal değil. O zaman ne yapacağım ben bunu? En küçük asal sayım 2. 2'ye böle böle gideceğim. 2'ye bölünmezse 3'e böleceğim. Sonra 5, artık hangisi ise devam edeceğim. Yani 150 sayısı için 2'den bir tane, 3'ten bir tane, 5'ten de 2 tane diyeceğim. Yani şunu demek istiyorum. Tabandaki sayıların mutlaka asal sayı olacak diyorum. 2'de, 3'te, 5'te asal. Bana bunların toplamlarını sormuş. Toplamları da ne gelecektir bu durumda? 10 gelecektir diyeceğim. Tamam mıyız? Çarpanları ayırmak ayrı bir şey. Asal çarpan ayrı bir şey. Özellikle bunlar sayısal mantık dediğimiz konularda sıkça karşımıza geliyor. Şu ifadeyi vermiş, asal çarpanlarının toplamını soruyor. Sakın bunların karelerini alıp toplama çıkartma yapmıyoruz. Ha, yapamaz mısın? Yaparsın da sayı çok büyüyecek. Sen onu ikiye böle böle gidene kadar biliyorsun her zaman diyorum millet senin yüz binler önüne geçer. Öyle bir durumumuz yok. O zaman biz bunu düzenleyelim. 14, 21 ve 35 hepsi 7'nin katı değil mi? 14 için şunu dedim. 7 ve 2'nin çarpımı. Bu kare üslü sayılardan biliyorum. Her ikisinin de üstünde. Bilmiyorsak üslü sayılar videoları. 21, 7 ve 3. Bu kare her ikisinin de üstünde. 35, 5 ve 7. Bu kare her ikisinin de üstünde. Hepsinde ortak. Ne parantezini alıyorum? 7'nin karesi parantezini alıyorum. 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9 ve 5'in karesi ne gelecektir? 25. 4 eksi 9 eksi 5 artı 25 20 mi yapar? 20'yi de 2'nin karesi çarpı 5 diye yazabilir miyim? Asal çarpan lazım ya bana. 2'nin karesi 4, 5 ile çarparsam 20. Asal çarpanlarının toplamını soruyor. Tabandaki sayılarımın hepsi asal. 7, 2 ve 5'in toplamını soruyor. Buradan da toplamımız ne gelecektir? 14 gelecektir diyeceğim. Bir de şu detay bilgiyi vermek istiyorum size. Bazen çünkü asallığı yani göremiyorsunuz büyük sayılarda özellikle. Bunu bir konuşalım istiyorum. Asallık testini. Bir A doğal sayısı asalsa kök A'dan küçük veya kök A'ya eşit olan asal sayılara asla bölünmez. Şimdi bakalım 127 asal mıymış? Şimdi 127 kök 127'nin değerini bulayım. Yani tam değerini bilmiyorum. Köklü sayılarda da konuştuk bunları. Ama yaklaşık değeri 11'in karesi desem 121 olur. O zaman bu 11 küsur bir şey mi? 11,5 olur, 11.2 olur. Önemli değil. Şimdi ben neye bakacağım? 11'den küçük asallara bölünüp bölünmediğine bakacağım.
11'den küçük asallarımız 2, 3, 5, 7 ve 11'i de alacağım. Çünkü 11 küsur bir şey bu. 11,5 gibi. Bunlara bölünüyor mu, bölünmüyor mu? 127 2'ye bölünür mü? Yok. 3'e bölünür mü? Rakamların toplamına baktım. 10 yok. 5'e bölünür mü? Hayır. 7'ye bölünür mü? Bölsem bir 57, 7 yok, bölünmedi. 11'e bölünür mü? Bölünmez. Demek ki 127 nasıl bir sayıymış? Asal bir sayıymış. Demek ki bana ne kadar büyük sayı verilirse verilsin, ben bunu hemen test edebilir miyim? Aynen mis gibi test etmiş olurum. Devam edelim. Hemen peşine bir soru sordum. Hangileri asaldır dedim. Şimdi bak, bunu yani 7'nin 24. kuvvetini bulamam tabii ki. Ama şunun farkında mıyım ben? Tek, tek. Tekten teki çıkartırsam çift midir? Çift sayı olduğuna göre bu ifade en kötü 2'ye bölünür mü? 2'ye bölünebiliyorsa asal sayı olamaz. 2 üzeri 5, bunu biliyorum, 32. 5 eklersem 37. 37 asal mıdır? 37'nin yaklaşık değerini bulayım. 6 küsur bir şey. 6'dan küçük asallarımız 2, 3 ve 5 midir? 37 2'ye bölünmez. 37 3'e bölünmez. 37 5'e de bölünmez. Demek ki 37 asalmış. Buna bakayım hemen. 3 üzeri 4 81. 4 daha 85. 85 de asal değildir. Neden? Son birler basamağı 5. O yüzden 5'e bölünür. 5'e bölünürse asal olma şansı yok. O zaman hangileri asaldır derse yalnız 2 diyeceğim. Tamam mıyız? Peki bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım lütfen. İyi çalışmalar, başarılar diliyorum hepinize.